Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Bugün hayatımızın mihenk taşını oluşturan çok önemli bir konudan bahsedeceğim inşallah. Sağlıklı bir ilişkinin temelleri nasıl olmalı, nasıl sağlıklı bir ilişki kurabiliriz'i konuşacağız inşallah. Bütüne katkı olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Sağlıklı bir ilişkiden bahsedebilmemiz için önce mevcut olanı tespit etmemiz gerekir. Yani bizdeki mevcudiyeti fark etmemiz gerekir. Yani fark etmemiz gereken nokta arkadaşlar, bizim en büyük problemimiz bir ilişkide var olamamak, mevcut olamamak, mevcudiyetimizi fark edemediğimiz için de bir ilişkiden sadece ne alacağımıza bakıyoruz. Çocukluktan alamadıklarımızı ne yapıyoruz? Çevremizden ve eşimizden almaya çalışıyoruz. Bu yüzden hep bir karşılık gözetilen alışverişe dayalı ilişkiler, evlilikler kuruyoruz. Karşı taraftan iyilik bekliyoruz, değer bekliyoruz, saygı bekliyoruz, sevgi bekliyoruz. Yani satın almak için biz de fedakarlık satıyoruz. Fedakar, kar elde etmekten gelir. Yani karşı taraftan beklentiye giriyoruz. İşimizi yaptık, ödemesini, tahsilatı bekliyoruz. Beklenti bu demektir arkadaşlar. Ne zaman ki kişi ödemesini yapmıyor, karşılığını tahsil edemiyoruz, ne oluyor? Mutsuz oluyoruz. Çöküşe geçiyoruz. Yani şöyle diyebiliriz, bir çalışanın maaşını alamaması ne demektir? Onu strese sokmak demektir. Strese girip öfkelenir. Neden? Emeğinin karşılığını alamadığı için. Yalnız burada fark edilmesi gereken çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Bir çalışanın o çalışması, o işi ondan işveren ne yapar? Talep eder. Bir talep doğrultusunda o kişi çalışır ve haklı olarak da karşılığını ister. Ama sizin tarafınızdan baktığınızda sizden talep edilen bir şey yok. Siz kendinizce hesap kitap yaparak ben çalışayım, karşı taraf beni görür diye hesap yaparsınız. Görmeyince de ne olur? Motivasyonunuz düşer. Çünkü motivasyon bir şeyi sürdürebilir enerjiyi size verir. Motivasyon olmayan alanda insan duramıyor arkadaşlar. O durumu sürdüremiyor, o alanda yaşayamıyor. İşte ilişkide de karşılık, yani beklenti içinde olmak ve alamamak motivasyonumuzu düşürüyor. O ilişkiyi sürdürebilirlik kısmını zorluyor arkadaşlar. Kısacası herkes almanın peşinde. Verirken de almanın peşinde, alırken de almanın peşinde. Nasıl bir alma? Maddi ve manevi boyutta. Yani sevgi almak, ilgi almak, değer almak ve saygı almak. Ama anlamadığımız nokta şu.
Bu çocuksu bir taleptir. Çocukluktan alman gereken tahsilatı şimdi önüne gelenden talep ediyorsun. Neden kişi buna ihtiyaç duyuyor? Orada var olmak için arkadaşlar. Bu yüzden o ilişkide mevcut olmaya ihtiyacımız vardır. Varlığımızı fark etmek için buna ihtiyacımız var. Mevcudiyetimizi fark etmemiz demek yetişkin olmamız demektir. Sağlıklı bir ilişkiden bahsedebilmemiz için kişinin ilişki içinde yetişkin olması gerekir. Yetişkin olmak ne demek? İçinde çocukluktan alacaklarımızı tahsil edip oradaki dosyaları kapattık. Şimdiki anda yeni bir dosyayla devam etmenin adıdır yetişkinlik. O zaman kişi talep etmeden iş görmez. Yani biri senden talep ederse iş görürsün, talep etmezse görmezsin. Konuyu biraz daha açalım isterseniz. Bir ilişkide merhamet, şefkat beklemek bir çocuğun ebeveyninden beklediği duygulardır bunlar arkadaşlar. Bir kadının partnerinden bekleyeceği, hissedeceği en önemli duygu cinsel isteklilik, cinsel hazdır. O zaman bir ilişkinin sağlıklı olduğundan bahsedebiliriz. Mevcudiyetimizin farkına varan birey olduğumuzu fark ederiz. Birey zaten içinde merhamet, şefkat, değer, sevgi gibi temel duyguları olan insan demektir. Yani bunları almış olması gerekir kişi. Sonra bir ilişki kısmı olabilir. Aksi halde o ilişkide kişi çocuk kaldığı için beklentilerine cevap alamaz. Bu yüzden de ilişkinin içinde kadının en büyük problemi görülmemek olur. Çünkü daha önce görülmedi. Bunun için de çok verici olup takdir edilmediklerini, yani görülmediklerini hisseder kadınlar. Bunun nezdinde de cinsellik boyutunda kullanıldıklarını düşünür kadınlar. Burada tek taraflı bir merkezden bakar. Çünkü cinselliği sadece karşı tarafı tatmin etmek adına kullanıyordur. Burada kadının ne istediğinin, cinsellikten ne beklediğinin önemi yoktur ilişki içinde. Bu da gösteriyor ki bu ilişkinin gramerini bilmiyoruz. Bilmediğimizden bu durum gerçekleşiyor. Nasıl ki konuşmanın bir dili, grameri var arkadaşlar. İlişkinin de bir grameri var. Kişiler bunu bilmeyince o ilişkiden kopuyor ve ne yapıyor? Uzaklaşıyor arkadaşlar. Bunun da temelinde yatan alma odaklı bir ilişkiye yaklaştığımız içindir. Kişi ihtiyaçlarının görülmediğini görünce istediklerini alamadığını düşünür. Halbuki kişi daha kendisinin ihtiyaçlarını görmüyordur. Yani talep ettiğin ne? Sen kendini tanıyor musun? Bedenin ne istiyor? Ruhun ne istiyor? Örneğin bir araba, bir ev ya da bir pırlanta, yüzük değil senin talep ettiğin. Onun sana verdiği duygudur.
Sen daha o duyguyu fark edemediysen bunu partnerinden beklemek çok ağır gelir sana. Çok çocuksu geliyor. Yetişkin olmak o yüzden ve o yüzden çok önemli arkadaşlar burada. Kişi evliliğinde ne yapıyor? Çocukluğunda dolanıyor. Oradan aldığı duyguları evliliğine transfer ediyor. O yüzden sağlıklı bir ilişki için çocukluğa gidip oradaki dosyaları kapatmak gerekiyor. Bunu daha net görebilmek adına kavgalarınızı seyredin isterseniz. Yetişkinken, yetişkinin yaptığı kavgadan ziyade iki çocuğun kavgasını göreceksiniz. Ayrıca ilişkide erkek e, gidebilir düşüncesi de çok yaygın kadınlarda. Bu ilişkide hani erkek gidebilir düşüncesiyle yaklaşılan ilişkide erkeği dışarı tuttuğun için ve içine alamadığını da gösteriyor bu durum. Bundan da dolayı bunu yaşıyorsun. Yetişkin olamamanın en önemli nedeni de budur. Bu yüzden önce çatışmalarımızı bitirmemiz gerekir. Burada didaktik bir bilgiden değil, yaşam döngümüzdeki yansımaları paylaşıyoruz arkadaşlar. Sağlıklı bir ilişkinin içinde olmak isteyen kişi önce kendini iyi tanımalı. Bana ne hizmet ediyor? Bana ne iyi geliyor? Benim ihtiyaçlarım neler? Bu ihtiyaçlar çocukluktan mı? Bu çok önemli arkadaşlar. Yetişkinlikten mi geliyor? Yetişkin olmak ne demek? Yetişkinlik ihtiyaçlarımı ben görebilir miyim? Bunları bilirsem neye ihtiyacım olduğunu, neyi talep edeceğimi bilirim. Kısacası ben bu ilişkiden ne bekliyorum'a biraz kafa yormalıyız arkadaşlar. Ve bunun için de birinci madde, yani benim bir ilişkide ihtiyaçlarım neler? İkinci, karşı tarafa net bir şekilde bunu ifade etmeliyim. Kendimi anlatabilmeliyim arkadaşlar. Üçüncüsü ise sana nasıl bir ilişki hizmet eder? Yani miş gibi davranmaktan çıkmak gerekir ve masaya oturup net bir şekilde bunları ifade etmek gerekiyor. İlişkide mevcut olmanın adı budur arkadaşlar. Bu yüzden bir ilişkide mevcut olamadığımız için toplumda çoğu insanın evliliği bitmiş durumda. Sadece nikah akdi var. Yani nikah akdi devam ediyor ama cinsellik yok, yatak odası yok, aile kavramı yok arkadaşlar. Bu yüzden o aile kavramını oturtabilmek adına, mevcut olabilmek adına, varlığımızı fark edebilmek adına ilişkiye vermek, e, yani dolaylı yoldan almak, bir ilişkiyi görmeyip de direkt partnere odaklanmak bizi ne yapıyor? Düşürüyor. Yani şunu demek istiyorum. Bu ilişki beni besliyor mu? Bu ilişkiye vermek demek kendime vermek demektir. Ama ben bunu partnerime vermek olarak algılarsam ve partnerime verirsem, merkezime partnerimi koyarsam bu mevcudiyetimin farkında varamadığımı gösterir. Kendimi dolduramadığımı gösterir. Çünkü ben boşum, onunla bütünleşiyorum, onunla var oluyorum. Boş olduğum için. Ama ben zaten doluysam, ben zaten tamsam, ben zaten bir bireysem Ben onunla ne yapıyorum? Tamamlanmıyorum. Bir ilişki ihtiyacım var ve bu ilişki nispetinde yol arkadaşım olarak ilerliyorum. Yani o beni tamamlayan değil, bu anlamda bir, beraber birbirimizi tamamlayan ve destekleyen unsurda olmak çok önemlidir. Yani yetişkin bilincinde olmak demek anne babalardan ayrışmış olmak. Yani ben e, hür bir şekilde kendi melekelerimle hayatıma bakabildiğimde, kendi eksiklerimi tespit edebildiğimde, yetersizliklerimi, eksiklerimi görüp sevebildiğimde, ötekinin de eksikliklerini sevebilir hale gelirim arkadaşım. Kendi eksikliklerini fark edip, kabul edip sevemeyen kişi ötekiyi de asla sevemez. İlişkiyle tamamlanacağını zannetmekten çıkmak gerekiyor arkadaşlar. Önce ben bir birey olarak kendime yetebilmeliyim. Kendimi tamamladığımı düşünmeliyim. Zaten bir birey olarak eğer tamamlanıyorsanız ve var olduğunuza inanıyorsanız, mevcut varlığınızdan memnunsanız o zaman o ilişki sizi besler. Çünkü neden? Ee, karşı tarafla tamamlanmıyorsunuz. Yani o sizin, evet eksikler tabii ki var. Onun eksikliği olur, senin eksikliğin olur. İnsanın bilmediği alanda elbette ki eksikliği olur. İnsan eksik demektir. Bu eksiklikler sevilebilir ve tolere edilebilir. Ama nasıl? Bu bir e, paydanın içinde mümkün olur. Bu eksiklikten kastım o insanın senin sınırlarını ihlal eden tavırları, hakaretleri değil. Bakın çok önemli bir noktadan bahsediyorum. Hakaretleri değil. Senin kimliğini yok sayan her şey senin eksiklik olarak değildir. Bu seni e, sana empoze edilen yok olma bilincidir. Yokluğu hissettirmektir. Bu yüzden e, eksik olmak demek e, bir insan olarak var olmak demek, birey olmak demek ama bilmediğin alanda acemilik çekmek demektir. Bu yüzden bu anlamda olaya bakarsanız o zaman bir evlilikte daha fazla şey yaşarsınız ve ayrıştığınız zaman veya da ayrıldığınız zaman çöküşe düşmezsiniz. Mutsuz olmazsınız. Onsuz varlığımı sürdüremem gibi bir düşünceye girmezsiniz. Gitmesi gereken gider, kalması gereken kalır ama ben yoluma devam ederim. Bugünlük buydu yol arkadaşım, yarın başkası olur, öbür gün de başkası olur. Yani kişi hayatının hangi alanında olursa olsun mevcudiyetini fark etmesi, o hayatın içinde olduğunu bilmesi ve tek başına kendine yetmesi, kendi varlığını fark etmesi gerekiyor kısacası. Bunu anlatmak adına çok detaylı ve derin anlattım arkadaşlar. Bunu da anlamanın temel noktası çocukluğunuza gidip bütün dosyalarınızı kapatmanız. Bugün bireyseniz yaşınızın insanı olmanız demektir. Yaşının insanı olan demek bugünle hayata devam eder. Bugün yeni bir sayfayla hayata devam eder. Yeni hikayeler yazmak için de zamanı olur arkadaşlar. Bütüne katkı olmasına niyet ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.